Selamünaleyküm.
O alan olsam ne son?
Pardon. Ruhumu çalacağım bilmiyordum.
Önümde önümde.
Zeri'ye geliyorum.
Onu bir Q tutsan öldürürüz ha.
Kanka. Sabitledim onu.
Lan.
Ben şu an oynayamam oynayamam.
Kaç.
Kalkan gelsin.
Tamam ben oynarım. Ben de oynayamazmışım pek.
Kanka.
Oğlum adamın ultisini atladım.
Verdim iyi misin ya? Oğlum bu ultisini yeni açmış lan.
Ona Aha.
Zenci sen eşi sensin.